Merhabalar, Oyun Kaşifi'nin yeni bir Bed Wars bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz. Bugün aslında Bed Wars oynamayacağız. Ee, bugün bir önemli konuşma yapacağım. Hani arkada da boş kalmasın diye Bed Wars oynuyorum. <sighs> Lafı fazla uzatmadan direkt söyleyeyim. Hemen söyleyeyim. Fark ettiyseniz zaten girişim de farklı oldu artık. Artık kanalımın ismi Yunus Kendir değil. O isimden kurtulduk artık. Çünkü ben de istemiyordum. Yunus Kendir benim kendi adım. Yunus adım, Kendir soyadım. Eskiden koymuştum. Kanal bayağı üç sene olacak sanırım. Ama şu an iki sene gözüküyor. Ee, uzun zamandır kanal açık yani. Öyle. Kanalın ismini Yunus Kendir'di. Ama artık kanalımın ismini Oyun Kaşifi yaptım. Bence daha güzel oldu. Hani anlam ifade ediyor. Çünkü kanal ismi yaptığın şeyi anlam ifade etmeli. Benimki etmiyordu. Benimki neydi? Yunus Kendir'di. Abi Yunus Kendir neydi mesela? Değil mi? Çünkü bir insan bir aradığı zaman Yunus Kendir yazmaz. Ya, tamam takipçimsen mesela, hani takip ediyorsa yazar ama biraz zor bir şey yani. Ama şimdi ben oyun kaşifi yaptım çünkü oyun videoları çekiyorum. Daha mantıklı değil mi? Mantık abi. Bu şey, bu yüzden e, ismimi değiştirme kararı aldım. Bence güzel bir şey. Bu arada direkt bed kırmaya gideceğim. Hani güzel bir fikir. Yani buydu demek istediğim önemli duyuru. Bundan sonra da birkaç bir şey daha diyeceğim. Yani size özetleyeyim. Kanalımın ismi değişti. Artık kanalımın ismi Oyun Kaşifi. Zaten fark etmişsinizdir. Logom falan değişti. Banner'ım falan değişti. Böyle artık yani bu isimle beni bulacaksınız artık. Hani şaşırmayın. Niye böyle falan diye. Öyle artık çünkü. Hop. Aga be düştük. Neyse boş verin. Oyuna çok odaklanamıyorum. Konuşuyorum çünkü. Yine be, evet yine Bed Wars videolarımız kaldığı yerden devam edecek. Bu e, normalde bir iki üç dört diye gidiyor işte. Bunu beş diye yazmayacağım. Çünkü bu oyun değil. Öylesine konuşuyoruz. Kanalın bir dönüm noktası yani. Ee, abi sen bana şundan ver. Tamam. Şimdi oyuna çok şey yapmayayım. Bence güzel bir karar aldım. Güzel bir fikir yani. Benim için her şey için iyi bir fikir. Çünkü Yunus Kendir yani kanalımın ismi kötüydü. Ne oldu anlaşılmıyordu. Artık Oyun Kaşifi. Şimdi size biraz şunlardan bahsedeyim. Oyun Kaşifi yani oyun zaten belli. Yeni oyunlar keşfediyoruz sloganımız. Ve gerçekten yeni oyunlar keşfetmeyi seviyorum. Yeni oyunlar oynamayı seviyorum. O yüzden ismim de yani Oyun Kaşifi falan. Ben de sürekli yeni oyunlar oynamayı da severim. Böyle hep aynı oyunda takılmayı sevmem. O yüzden yeni oyunlar oynuyorum yani. Oynayacağım. Lan çıksana. Allah Allah. Adama bak. Geçemiyorum. Şimdi şuraya bir T N T bırakıp atlayacağım ama çok yüksek. O, o yüzden şuradan bırakacağım.
Lan! Lan T N T almamışım. Ya. İşte görüyorsunuz noobluk. Konuşurken odaklanamıyorum. Şu an T N T'm olsa kırardım ama gerek yok. Şuna kıracağım. Ben bunu boşuna almadım. Şimdi hatırladım. Abim sen şimdi şuraya bir dal alırız biz, tamam mı? Arkadaşlar böyleydi. E, anlattım. Burada biraz şimdi P V P yapacağız. Hop ala. Hop kırdık. Tamam temiz. Şuna da bir dal bakayım. Dal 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 dal. Aga iki canı kalmıştı, ölüyordu. Bu arada bayağı güzel oynuyorum şaka maka ha. Fena oynuyoruz. Yakıyoruz. Şimdi bir bet kırdık. Güzel. Bak takım arkadaşı olunca kırıyoruz. Bunlar bize gelebilir. O yüzden hemen biz onlara saldıracağız bize gelmeden. Bu arada hızlı yol yapmayı falan öğrendim. Bayağı bir şey öğrendim. Ee, yeni oyunlar çekmeyi düşünüyorum. Yeni bir bilgisayar alıp. Çünkü bu bilgisayar kaldırmıyor hiçbir şeyi. Maalesef ki. Yeni bir bilgisayar alıp çekeceğim. Malum yaz vakti fındık yaklaşıyor. Biz de Giresun'da oturuyoruz yani. Ha, o tarz şeyler şey oluyor. İşte bu şekilde ben de yeni hani şeyler çekip şey yapacağım. Ee, ne, ne diyorum ya? <laughs> Yeni bilgisayar alacağım. Yeni videolar çekeceğim. G T A beş oynamayı düşünüyorum. Arkadaşlarımla olur. Ben olurum. Ama büyük ihtimalle işte G T A beşin orijinalini almam gerekiyor. Nasıl alacağım hiç bilmiyorum. Hani sizin bilginiz varsa bana söyleyin, ben de hani yapayım. Çünkü G T A beş hani sanırım ücretsiz indirilebiliyor ama arkadaşlarla oynanıyor mu bilmiyorum. Fall Guys çekerim. Çünkü Fall Guys'ım var yani, ücretsiz oldu zaten Fall Guys. E, Minecraft çekeriz işte. Bir sürü oyun çekerim. Aklımdaki şeyler bunlar yani. Bu şekilde. Yani oyun kanalımın ismi değişti. Ya bunu söyleyeyim. Böyle ara sıra önemli duyurular yapabilirim. Çünkü bu önemli bir duyuru. Şimdi diyeceklerim bu kadardı. Şimdi asıl şeye geçelim. Abi savaşa geçelim. Şu bakalım. Ulan madem oyunu kazanıp videoyu bitirdim. Çünkü bu e, biz ikiyiz. Onlar tek. Mavi zaten kırı ve ikisi de kırılmış bu arada. Mükemmel abi, mükemmel. Yeşil ve mavi kalmış. Zaten kırılmışlar. Harika. Birini gördüm abi. Şurada gidiyor. Bakın. İzleyelim bakalım. Evet görüyorum. Bu ne yapıyor arkadaşım, ne yapıyor? Evet. Oraya gitti. Şimdi ona baskın yapabiliriz. Hatta yapalım mı? Kesin bir şey alacak. Bayağı güç. Lan aşağı düştü adam. Biz gidelim şöyle. Hop tamam geldik. Şu yolla şöyle tamamla. Boş ver ya. Biz bizden mi tamamlayacağız? Şimdi şu maviye bir baskına gidebiliriz abi. Tamam. Şuradan şöyle yol, şuradan şöyle yol çekelim. Hop. Bunu da şuradan tamamlarsak. Hop hop. Hemen gidelim şimdi. Adam buralardan geçmiş. Bu abi geçmiş. O elmas set çekmiş. Sıkıntı. Heh. Aferin. Haydi bakalım. Yolu kıracak. Ama sıkıntı yok. O yüzden üstten üstten gidelim. Şöyle yapalım. Veya yok abi ben üstten gideceğim.
Hop. Hop lan aşağı düştüm. Yani çok armut gibi düştüm gerçekten. Orada boş boş şeyler yapıyordum. Ah, aga be öldü. Dur ya. Takım arkadaşımı bekleyeceğim. Gel koçum. Şş, gel gel. Lo. Ratame bir gel. Heh, tamam. Abi bunlar hep takım işbirliği. Bunları yapmazsak olmaz. Şimdi orada biz hiç sharpness, koruma hiç. Ha, koruma basmışız. Yo, bu ne abi? Bunlar niye su adaptasyonu var? Allah Allah, ilk defa görüyorum. Arkadaşlar bu maçı bitirip ay, oyunu bu maçı kazanıp o videoyu bitireceğim. Çünkü öyle yapmak istiyorum. Hani bir şeklimiz olsun değil mi yani? Şöyle. Ha. Lan adam gelmiş. Oha. Adam adam bedi kıracak. Of. Lan sen kimsin lan? Senin şeklin kime lan? Senin ee, çok uzatmayalım, videoyu bitirelim. Adam bize çok güzel şekil yaptı. Şekil şukul yaptı. Bu arada skinim de değişmiş lan. Skinim mi olmuş? Neyse. <sighs> Videomuzun sonuna geldik. Bu zaten bir video değildi. Bu bir duyuruydu. Duyuru videosuydu. Ee, bu aralar bir de şey yapacağım. Nasıl yapılır videolar açacağım. Çünkü kanalımın hızlı büyümesini istiyorum. Onlar çok fazla kitleye ulaşıyor. Onlardan açacağım. Tabi B dört falan da atarım. Ee, lütfen aşağıdan hani beğenip like, abone olmayı unutmayın. Bunlar destek hep. Hızlı büyümek istiyoruz. beş yüz abone çok az kaldı. sekiz abone kaldı şu an. dört yüz doksan ikiyim. Bilmiyorum. Belki de iki yüz sene sonra bu videoyu izleyeceğim. iki bin, üç bin abonelere ulaşacağım. Bakacağız. İnşallah ulaşırım. Şimdi ben bu kadar. Hoşçakalın. Lan video sekiz dakika olsun bari. yirmi saniye daha bekleyelim. Çıkma videodan ha. yirmi saniye daha bekleyeceğiz. Böyle skinim değişmiş ha. Hadi on saniye daha kaldı. Videonun sekiz dakika olsun. Ne işe yaradığını bilmiyorum ama herkes videoyu sekiz dakika yapmaya çalışıyor. Ben de yapayım. Evet, video sekiz dakika oldu.